Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kova'nın hikayesini yazmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Hemen bir de başlık olması için bir kart seçelim ve başlayalım. İki kart. Peki, karşı değiliz iki karta. Burnout, e, Champions of Swords, Carpe Diem, konuşkanlık, impulsif çok ya ne kadar, ne kadar da manidar gerçekten. Cüret etmek, sabırsızlık, isyan, impulsif davranışlar, fevri davranışlar ve burnout kartı çıkmış. Yani tükenmişlik sendromu diyebiliriz. Şimdi çok da manidar. Yani en azından burada gördüğüm hikayeyle çok uyumlu çıktı. Şimdi şöyle bir şey. E, kova bu ara bir şeyler yapıyormuş gibi gözüküyor. Bir takım davranışlarda bulunuyormuş gibi gözüküyor. Bunlar fevri, belki düşünülmeden yapılmış, belki böyle biraz nasıl desem dışarıdan bakınca biraz histerik, akılsızca, hani ya böyle şeyler yapmaya gerek var mı şu an? Her şeyi biraz riske etmiyor musun sence de? Hemen kestirip atmaya gerek var mı falan tadında davranışlar. E, Sweet Lodge kartı çıkmış. Dolayısıyla burada bir içe dönme var kova açısından. E, biraz şöyle bir şey. Şimdi Sweet Lodge sembolünü burada biraz açmak lazım. Sweet Lodge arkadaşlar buhar çadır diye çevirebiliriz. E, şamanik inançta, daha doğrusu Güney Amerika'daki şamanlarda daha çok bir çadır içinde böyle psikodelik bir takım e, maddeler e, tüttürülüyor. E, yani buharı onların, dumanı çıkarılıyor falan filan. İşte orada siz de meditatif bir pozisyonda duruyorsunuz, onları içinize çekiyorsunuz ve bir takım imgeler görüyorsunuz falan. Yani öyle bir e, ritüelin parçası buhar çadırı. Şimdi e, dolayısıyla biraz e, kova diyebiliriz ki Ten of Earth'ten, yani tılsım onlusundan, yani iş, güç, düzen, belki evlilik, belki işte sağlam bir ilişki, her neyse öyle bir düzenden kopup, yani bunları kenara bırakıp böyle bir tip içe çekilme, belki inzivaya çekilme, belki biraz tehlikeli, dışarıdan baktığımızda tehlikeli gözükebilecek bir inzivaya çekilme yapıyormuş gibi. Yani belki ne bileyim işini gücünü bırakıyor da e, bir, bir takım kamplara, bir takım tuhaf seyahatlere, belki bir takım içe çekilmelere, belki bir takım sadece e, gönül eğlendirmelere gidiyormuş gibi. Yani ne olabileceğini bilmiyorum. Hikayenin o kısmını boş bırakıyorum. Siz zihninizde doldurun. Şimdi bunu da Kova, Rattle ve Four of Fire kartıyla çok coşkulu ve sevinçli bir biçimde yapıyormuş gibi gözüküyor. Yani ay işte tam olarak yapmam gereken şey bu, e, çok mutluyum falan filan şeklinde. Bu bana şey hatırlattı.
Austenland mi ne, öyle bir film vardı. Filmin adı Austenland miydi? Galiba. Karakter, orada bir tane kadın vardı böyle falan. Jane Austen romanlarıyla ve orada karakterlerle böyle kafayı bozmuş falan. Gidiyor bir gün bütün böyle birikimini bir deneyime yatırıyor. Deneyim şu: İngiltere'de böyle bir yerde, bir evin içinde sanki işte Jane Austen romanlarından birinin içinde yaşıyormuşsunuz gibi giydirildiğiniz, işte öyle insanların olduğu falan bir ortamda bir Jane Austen romanı deneyimliyorsunuz. Olay bu. Ve bunun için böyle biriktirdiği bütün parayı falan kız yatırıyor. Arkadaşı şey diyor, ya manyaklık yapıyorsun şu an yani. Böyle bir şey için bu biriktirdiğim bütün parayı vermeye değmez. Bak gidip hayal kırıklığına uğrayacaksın. Gerçeklere dön artık falan filan diyor arkadaşı ama kadın dinlemiyor onu. Burada neredeyse böyle bir şey var yani, anlatabiliyor muyum? Yani sanki işi gücü düzeni bırakıp hani bir roman karakteri olmayı deneyimlemek için bütün parayı böyle bir deneyime, bir turistik deneyime yatırıp bir yerlere gitmek gibisinden bir şeyler varmış gibi gözüküyor. Gene oradaki o filmdeki kadın arkadaş gibi burada da bir kişi ve belki bir takım kişiler. Ama belki bilhassa biri Kova'nın bu davranışlarını çok endişeyle izliyormuş gibi gözüküyor. Yani sanki Kova'yı vazgeçirmeye çalışıyor bundan. Çünkü Seer kartıyla bu karakter, Kova'nın her kimi nesi ise belki de aynı filmdeki gibi arkadaşı. Bu deneyimde biraz şey bir şey görüyor. Yani bu deneyimin geleceğinde negatif şeyler görüyor. Yani bak çok büyük risk alıyorsun, tehlikeye giriyorsun, yanlış yapıyorsun, elindeki şeyleri de mahvediyorsun falan filan. Ee, öyle bir durum var. Taming the Wind kartıyla rüzgarı ehlileştirmek kartı bu. Bu karakter daha akılcı, daha zihinsel, daha kontrollü, daha böyle hani rasyonel bir tip olabilir. Dolayısıyla kovanın şu an yaptığı şey ona anlamsız geliyor. Yani insan böyle bir şey niye yapar? Mevcut düzeni niye bozar? Tılsım onlusundan bu düzeni tamamen neredeyse bozup ya da belki tam da işin gücün kenara atılmaması gereken zamanda bir kişi niye bunları yapıp böyle bir deneyimin içine gider? Bu karakter anlamıyor gözüküyor. Kova da onu anlatmaya çalışıyor mu emin değilim. Yani çok da öyle bir vibe almıyorum. Yani Kova'nın da anlatmaya çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Şimdi Kova'da şöyle bir şey var. Tüm bunlar olurken şimdi Kova bir yandan doğru bir şey yaptığını hissediyor. Yani çok sezgisel, içsel olarak şey diyor yani yapılması gereken şey bu. Çünkü kılıç dokuzlusu kartı çıkmış. Ee, kılıç dokuzlusuyla biraz böyle nasıl desem bir şeylerin sınırına gelmiş gözüküyor Kova. Yani burnout kartı çıkmış zaten. Dolayısıyla belki işinden, gücünden, yaptığı düzenden, kafasındaki bir takım düşüncelerden, öyle olsaydı ne olurdu, böyle olsaydı bilmem ne, tüm bunlardan artık çok aşırı bunalıyor, aşırı bıkıyor olabilir Kova şu an.
Ve dolayısıyla böyle nasıl desem nihai olabilecek. Tüm bunlara, bu karmaşaya, belki bu sorguya, bu, bu bıkmışlığa, bu tükenmişliğe son verebilecek bir şeye ihtiyacı var. Yani o içsel olarak bunu seziyor kova ama Chariot kartı çıkmış ki araba kartı normalde işte çok emin olarak bir şeye doğru yol alma kartıdır. Ee, ama bu destede değil. Beni daha önce bu destenin e, araba kartından bahsederken duymuşsunuzdur. Bu araba kartı bana her zaman için biraz şu, tereddütte, yani son dakika bir tereddüte girme e, enerjisi veriyor. Dolayısıyla e, bu kişinin bilhassa kovaya dönüp hani bak çok risk içeren şeyler yapıyorsun, niye yapıyorsun, gerek var mı falan diyor olması biraz kovanın karı-, kafasını karıştırıyor olabilir. E, fakat e, normal, normal bir zamanda, yani şu diğer kolondaki kartlar çıkmasa şu kişiyle hemfikir olurdum. Yani hakikaten bu kadar riske gerek var mı, bir daha düşünülse iyi olmaz mı falan. Ama burada ne çıkmış? Bakın, Heart of Sky, gökyüzünün kalbi, evrenin ruhu, her ne diyecekseniz, ne demek istiyorsanız ve Fool kartı, yani sıfır başlangıç noktası. Aslında kova doğru bir şey yapıyor. Yani dışarıdan bakınca bu neredeyse bir yıkım gibi gözüküyor olabilir. Yani neredeyse her şeyi dağıtıyormuş gibi, isyan ediyormuş gibi, böyle biraz ayarı kaçmış gibi, anlatabiliyor muyum? Yani davranış dışarıdan bakınca çok mantıksız duruyor olabilir. Fakat tükenmişlik sendromuyla, oradaki o bıkmışlık sendromuyla aslında bazen böyle hayatta kırılmayı işaret edecek bir şeyler yapmamız gerekir ya. Dramatik, ne bileyim, görüntü değişiklikleri, gramatik, dramatik, gramatik ne ya? Dramatik yaşam değişiklikleri, dramatik iş değişiklikleri. Bazen böyle biraz kopup gitmek gerekir hayattan. Yani çünkü sıfırlamak, işte Fool kartı, sıfır noktası, sıfır kartı. Bazen sıfırlamak için, yeni bir temiz bir başlangıç yapabilmek için, tekrar gerçekle ya da tekrar bizi iyi edecek şeylerle bağlantıyı yakalayabilmek için hakikaten dramatik, dediğim gibi dışarıdan bakınca saçma sapanmış gibi gözüken bir davranışta bulunmak gerekir. Aynı aslında o filmde olduğu gibi, söylediğim filmde. Çünkü yani spoiler olacak ama yapacak bir şey yok. Ee, gene de izleyin ama güzel, eğlenceli bir filmdi. Ee, o karakter evet gidiyor, gittiğinde Jane Austen deneyiminin içerisinde, yani o olayların içerisinde, o deneyimde esas aradığı şeyi bulmuyor. Esas aradığı şeye ulaşamıyor ama çok ciddi bir takım gerçeklerle, kendisiyle, hayatıyla, bir sürü şeyle yüzleşiyor. Ve geldiğinde gerçekten komple evini falan değiştirip böyle sıfır noktasından başlıyor. Yani bazen yanlışmış, dışarıdan yanlışmış gibi gözüken bir deneyim aslında tam da ihtiyacımız olan, bizi böyle içine girdiğimiz dediğim gibi zihinsel karmaşanın, kaosun içinden çıkaracak olan, sıfırlayacak olan şey olabilir. Dolayısıyla Kova yanlış yapıyor demem ama işte dışarıdan bakınca ki insanlar da sanki ona bunu söylüyorlar ya da oradaki spesifik bir insan dışarıdan bakınca gerçekten kafaya sıkmak gibi, yani tabiri caizse bir eylem bu. Yani iş kariyeri çok önemli bir noktada bırakmak, önemli bir ilişkiyi önemli bir noktada orta yerde bırakmak, her şeyi bir yerde bırakıp saçma sapan bir deneyime gitmek, en yapılmayacak zamanda yap- yapılmayacak bir şey yapmak gibi duruyor şu an kovanın yaptığı şey her neyse. Ama dediğim gibi bunda bir hayır var. Yani bu biraz kovaya lazım çünkü her neyle uğraşıyorsa ve zihninde nerede sıkıştıysa orada artık onu yoran, onu pasif hale getiren, onu çaresiz hale getiren, onu böyle hiç dinlenemiyormuş gibi artık hissettiren, anlatabiliyor muyum? Çok ciddi bir sıkışmanın içerisinde gözüküyor kova. İşte böyle bir şeyden kurtulmak için de biraz dramatik bir şey yapmak gerekiyor olabilir kova için. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.